Bu arada dün arkadaşlar Hatice'nin yeni parçası çıkmış. Bugün programımı onunla bitireceğim. Güzel arkadaşım. Nasıl bir yorum, nasıl bir okumak, o yürekleri nasıl dağılıyorsun? Arada rica ediyorum. Şimdi e, montaj yapan arkadaşıma arada bir Hatice'yi çalsana bize ya. Şöyle biz burada, ben burada buraları e, e, keserken, doğrarken e, Hatice'nin bir klibi araya bir girebilir mi arkadaşlar?
Ben de çok seviyorum onun şarkılarını.
Evet, arada Hatice'yi dinliyoruz. Sonunu da onunla bitireceğiz zaten. Ben şimdi susuyorum. Bunları doğrarken arada arkadaşımız da Hatice'nin güzel şarkısını sizlere verecek arkadaşlar. Yolun açık olsun. Oğlum da güzel bir klip çekti. O da sağ olsun sayfasında hemen paylaştı. Gerçekten çok alçak gönüllü, güzel insan. O yüzden de yıllardır ekranlarda, yıllardır da ben buradayım diyor.
Ne kadar yorgun halim, avutmuyor artık vaatlerin. Daha kaç, kaç bıçak yarası alacak kalbim yeter hançerledim. Hep sustun, konuşmadın, ben de hal bırakmadın. Şimdi çok mu pişmansın, durma git. Vicdan zincirin nerede? Hep bana kilit vurdun. Ama artık ben yokum, hoşça kal. Sana olan aşkım öylesine büyüktü ki, olmasaydı daha da güzeldi. Yazımı baştan yazsa güzel Allah'ım, içinde adın yazmayan kaderim. Sana olan aşkım öylesine büyüktü ki, olmasaydı daha da güzeldi.
Yazımı baştan yazsa güzel Allah'ım, içimde adım yazmaya kaderim.
Bu arada dün arkadaşlar Hatice'nin yeni parçası çıkmış. Bugün programımı onunla bitireceğim. Güzel arkadaşım. Nasıl bir yorum, nasıl bir okumak, o yürekleri nasıl dağılıyorsun? Arada rica ediyorum. Şimdi e,